Aleyna'cığım, Hacer'cığım iki gündür şuraya geliyorum müthiş enerjiyle, suratınız beş karış. Ne oldu? Ah, ağlamaklı. Aleyna, ben seni böyle görünce çok üzülüyorum ya. Hacer seni de böyle görünce çok üzülüyorum. İki gün önce hastanedeydin. Bugün de kendini kulislere kilitlemişsin. Herkes panik olmuş. Ha? Sesleri duydum. Ben çıktığımda olay bitmişti ama bayağı kızlar e, Aleyna diye ortalığı yıkıyordu.
Evet.
Bakın e, izleyelim, üzerine de konuşalım.
Aleyna açar mısın lütfen?
Ya artık istemiyorum, git ya.
Aleyna!
İstemiyorum artık ya.
Aleyna!
Hayır.
Aleyna aç kızım kapıyı sen.
Ya hayır git ya,
Aleyna
Aleyna mı
istemiyorum
dur.
Ale, Ale.
ya. Yeter artık.
Bir şey söyleyeceğim, aç.
Aleyna kaç.
Yeter ya.
Ne oldu?
Çıldıracağım, istemiyorum.
Aleyna.
Ayrıldım, bitti ya.
Aleyna ne oldu?
Yiğit'le mi?
Otursana bir ya, bir sakin ol.
Ne oldu? Ne oldu yavrum, ne oldu?
Ne oldu söyle bana.
Aa.
Bana bak, ne oldu?
Aleyna.
Ya hayır, artık ayrıldık yani, istemiyorum ya.
Ayrıldınız.
Yiğit'le mi?
Evet Yiğit'le ayrıldık, istemiyorum ya.
Neden? Neden?
Aa,
Sebep ne? Hacer abla mı?
Ya her şey sebep ya.
Dünyanın sonu değil, konuşursunuz, tamam mı?
yine barışırsın.
Ya bir şey söyle. Biz de...
Devam etmek istemiyorum, istemiyorum.
Bak hepimiz tartışıyoruz eşlerimizle. Düzelirsin, hemen ağlama.
Sen ağlama bak, ağlama, bağırma.
Evet.
Hayır ya.
Bırakma kendini.
Hacer abla nerede ya?
Bak gerçekten nişan döneminde hepimiz tartıştık, kavga ettik.
Tabii canım, kaç kere hem de.
Ya yüzük atılıyor, yeri geliyor, barışıyorsun. Bak bu
Evet ya, böyle şeyler
Aynen öyle.
dönem, bu dönem böyle.
olur.
Hepimiz yaşadık bunları.
Aleyna bir yüzünü kaldır aşkım ya. Gitme kurban olayım, bir
Ya
Sakinleşmeden,
dur.
istemiyorum ya. Hayır ya,
Bir dur gitme.
tamam sakinleşmeden karar verme.
istemiyorum ya.
Aleyna.
Aleyna. Nereye gidiyormuş böyle? Aleyna.
Ya Hacer abla nerede
Aleyna.
Nasıl gider ya?
ya? Aleyna bir dursana.
Ya hayır ya, hayır.
Aleyna dur! Aleyna!
Aleyna bir dursana ya.
Ne oldu? Bitti artık her şey, istemiyorum.
Ya sen benim oğlumdan ayrılamazsın, ne oluyor?
Ya niye ayrılamayacağım oğlum? Kabahatliyse ayrılırım.
Hacer abla bir sakin, üstüne gitme.
Git ya, istemiyorum ya.
Kavga etmişler herhalde. Sakin ol. Sen de bir sakin.
Ya bilmiyorum ne olduğunu.
Tamam üstüne gitme, kızın üstüne gitme. Sinirliler şu an.
Tuvalete kaçmışsın ama konu kapanmıyor. Ne oldu? Yiğit'le mi ayrıldın? Ne oldu ki?
Yani zaten hastaneye gittiğimde de e, bahaneydi yani kokoreç falan. Biraz e, kendimi çok kötü hissettim. Yani kokoreç falan bahaneydi yani benim.
Aa, beni bizi saatlerce uykusuz bıraktı.
O zaman kayınvaliden doğru söylemiş. Yani kendini kötü hissettiğin için hastanelik oldun öyle mi? O gün.
Aa.
Sonra o günden beri kavgalısın öyle mi?
Kavgalıyım.
Bugün de kavga etmişsin.
Evet.
Sebep özel değilse?
Ya sebep özel. Anlatmak istemiyorum.
Aa. Hacer?
Vallahi ben e, haberim yok. Şaşırdım. Dedim nasıl olur ya, hemen şeyle hemen ayrılmaz ki yani.
Evet, kaya, ilk
İnsan bir konuşur, anlaşırsınız, bir oturursunuz, aşağı yukarı bir düşünürsünüz. Bitti, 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 şaşırdım.
Yok hayır, bu özel bir sebep yani özel bir sebep Yani
Ya nasıl bitirirsin? Özel sebep olabilir, saygı duyuyorum.
Sen biliyor musun?
şöyle bir şey var.
Efendim?
Sen sebebi biliyorsun.
Bilmiyorum Nursel Hanım, bilmiyorum, haberim yok.
Bilmiyorsun.
Yani yaptığı hataları insan tekrarlayınca olmuyor. Yapmaması lazım. Yani çünkü ikimiz de psikolojik olarak çok yorulduk. Yani bizim için böylesi daha iyi.
Yani o Zor. Olayın ne olduğunu bilen var mı bilmiyorum.
Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz yani.
Yani söylemek istemiyorsa bir şey diyemem de e, ilk kulise sen gitmişsin açmaya.
Ben gittim. Ya ben tartıştıklarını biliyorum. Ama konunun ne olduğunu ayrıntılı bilmiyorum.
Hmm.
Ama aralarının kötü olduğunu biliyordum. Ama Aleyna'yı çok üzüldüğünü görüyorum yani.
Ben de üzüldüm
Zaten
Aleyna
Aleyna'ya.
anlayamadık. Bir anda dedi ki ben telefonla konuşmaya gideceğim. O yangın çıkışının oralara doğru gitti.
evet.
Sonra bir hışımla koşuşlar, bağırışmalar, bir anda kendi odaya kapattı.
Ha ha kitledi. Biz korktuk.
Anlayamadık yani.
Ya bir kere vallahi üç günlük dünya hiçbir şey için o kadar da üzülmeye değmez. Yani gerçekten de nişanlılıkta olur böyle şeyler.
Evet.
Yeşim'in dediği gibi Aleyna.
Hepimiz yaşadık.
Ha? Ne ya, seni kıracak bir şey mi yaptı? Çok mu canın acıdı?
Yani yapmasını istemediğim şeyler oldu. O yüzden anlatmak istemiyorum. Size saygı duyun lütfen. Yani özür dilerim ama anlatmayacağım.
Anlatma zaten. Özel kalsın ama onarılmayacak bir hata mı?
Şu an hızlı karar verme istersen. Şu an kızgınsın belki.
Yo işte yani hani ben sürekli düşündüm, anladın mı?
Aslında hızlı karar vermedi. Onun vardı birkaç gündür düşünüyordu.
Bir haftadır biraz evet tuhaf Aleyna.
Evet.
Nursel Hanım, halledilmeyecek hiçbir şey yoktur. Bazı şeylerin değeri vardır. İki senedir beraberler. İki senedir yani e, nişanlılıkları devam ediyor.
Ama şöyle de bir şey var.
Saygı ve sevgi çerçevesi içerisinde.
İkimiz de
Aleyna tabii benim oğlumla arasında bir iki üç yaş fark var. İkisi de küçük sayılır benim için.
İki, evet.
İkisi, ikisi de küçük.
Evet doğru söylüyor. Çocuk da, Yiğit de küçük yani.
Yani çocuk ruhlu zaten Aleyna.
Ben şu Yiğit'in numarasını bana verir misiniz? Yani gün içinde ben birebir aramak istiyorum onu. Ekranda da olması gerekmiyor.
İnanın ben bak ikisi böyle tartıştı.
Vallahi ablası olarak ben yani nedir Aleyna'nın derdi nedir, onun derdi nedir? Ya da sizinle olan olaylarda ne oluyor?
Yani şu an
Biz düğün yapacaktık ya.
Hayır şimdi Aleyna'yı uyarıyorsun ya.
inanın Nursel Hanım.
Oğlunu da uyardın mı aynı bu şekilde?
Evet uyar, ben haberim yok ki Tuğba, haberim benim yeni oluyor.
Oğlum e, hayır şimdi bu olay olduktan sonra telefon elindeydi. Oğlum ne oldu diye aradın mı Yiğit'i?
Evet.
Ne dedi?
Evet şu an konuşamayız dedi. Anne akşamüstü konuşuruz dedi.
Sinirli demek ki.
Ben hiç sanmıyorum.
Sen hani hayır canım.
Tamamen oğlunu haklı gördüğüne inanıyorum.
Yok canım, Hacer'i aramaz mı?
Olur mu öyle şey canım? Aa.
Ya bence evlilik arefesinde olur yani.
Nursel Hanım şöyle bir durum
Oluyor yani.
Öyle bir şeydir.
olabilir. Ben şimdi kayınvalideyim. Ben aslında böyle ilişkiler olduğu zaman eğer hiç halledemezlerse araya girmek isterim. Şu an hani ikisi bir olduğu zaman ben araya girersem ben kötü olurum, onlar iyi olur.
Ayol sen durduk yere bile araya giriyorsun konuşturmadığın
İşte ben girmem
Yani doğru.
işi bile.
istemiyorum Nursel Hanım. Hani kendi konularını kendileri halletmesi gerektiğini düşünüyorum. Hani aniden de ben bırak ben bıraktım deyince, hani bitti deyince ben şaşırdım yani.
Neden diğer konulara giriyorsun ya?
Hacı, Nursel Hanım, şimdi e, Aleyna dedi ki aynı hatalar tekrarlanıyor.
Üzüldüm yani.
Yani bu iki sene içinde aynı hatalar hala tekrarlanıyorsa bunu devam etmenin bir anlamı var mı?
Daha önceden yapılmış.
O da ayrı mevzu.
Ama şey de olabilir.
Yani
Yani
Devam ediyor yani hala.
şöyle size şöyle söyleyeyim, yani ikimizin de psikolojisi artık yani el vermiyor.
Ya sevgiliyken olan durumla nişanlılık arasında çok büyük bağ
Anladın mı? Ya tamam bak çok büyük
hay, yani
oluyor.
fark var ama
gerçekten yaşınız hakikaten çok küçük. Birbirinize ne kadar sevdiğinizi biz bile anladık artık. Yani arkada da bir sürü onların aşkını konuşuyoruz. Olur böyle şeyler.
ama psikolojik
Bence Nursel Hanım,
Düze, düzeleceğine inanıyorum ben.
olarak çok yorulduk ikimiz de.
bence şöyle bir şey Nursel Hanım. Burada ben mesela Aleyna'yı şu an dinliyorum. Önemli olan ikisini de karşılıklı oturtup dinlemek ve konuşmak.
Tabii. O da biraz sana düşüyor.
Onların karar, aynen karar veremedikleri, belki çocukta düşündükleri bir şeyler vardır. Biz onların olgunlaşmasını sağlayabiliriz. Dinlemeden hiçbir şey söyleyemiyorum şu an ben. Çünkü burada Yiğit eksik. Ne desem boş.
Yani Aleyna da tam açıklamak istemediği için tabii ki çok saygı duyuyorum.
Ben hayır, bence de açıklamasın.
Yok açıklamasın tabii ki.
Çünkü bu özeldir. Ben istemem açıklamasını da. Yani önemli olan kendi aralarında halletmesi gereken.
Ben de hiç istemiyorum Hacer'cim. Ben konuştuğunuz birçok şeyi konuşmak da istemiyorum da böyle önüme düşer gibi düşüyor bütün mevzularınız, ondan ben de biliyorum yani.
Teşekkür ederim. Haklısınız. Haklısınız.
Aleyna'cığım telefonunu bence Yiğit'im ver, ben de bir Nursel ablası olarak bir sorayım. En azından bize de sanırım o yakışır. Tabii ki ayrılık olmaz ya.